Evet, e, okur yazarım dediniz. <laughs> Bunun üzerine yemin etsem de yalan söylemem dediniz. E, yazıyorsunuz, yıllardır yazıyorsunuz herhalde. Ömrü, ne zaman başladınız ilk yazmaya?
Efendim, bin dokuz yüz doksan birde Milli Gazete'de yazmaya başladım ve hala devam ediyorum. Hafta tatili yapmıyorum, aylık tatil yapmıyorum, yıllık tatil yapmıyorum, on senede bir tatil yapmıyorum.
Milli Gazete'de yazmaya başlamanızın da bir hikayesi var, biliyorum.
Efendim, bendeniz gazeteciliğim epey eskidir. İstanbul'da iki günlük gazetenin sahibi oldum. İkisi de. Hele biri çok canlı gazeteydi. Bir gün bin dokuz yüz doksan birde telefon geldi. Refah Partisi İstanbul İl Başkanlığı'ndan Necmettin Erbakan hocamız sizi basın toplantısına davet ediyor dedi. Gittim. Basın toplantısından sonra merhum hocanın ofisinde sohbet edildi. Fehmi Koru Bey de vardı. Gayet iyi hatırlıyorum. Gazeteden bahsedilirken ben gazetenin daha güzel, daha güçlü, daha etkili bir şekilde kalkındırılmasını talep ettim. Necmettin Bey bana ve Fehmi Koru'ya buyurun dedi, gazete sizin,
Yazın dedi.
gazete sizin, yazmaya başlayın. Ben bir yerde yazı yazmıyordum. Fehmi Bey bir yerde yazı yazıyordu. Ben kabul ettim efendim. O gün bugündür de yazıyorum.
İki şartınız vardı galiba.
Efendim, kendisinden üç şart istedim. Birincisi, ben misyon yazıları yazacağım, ücret almayacağım bunlardan dedim. İkincisi, yazılarıma müdahale etmeyin. Gazete müdahale etmesin. Üçüncüsü, yazılarım o zaman bugünkü gibi bilgisayar yok. Yazılarımın tasihine çok dikkat edilecek dedim. Ben yanlış istemem. Şimdi bazı